Selamlar dostlar, hoş geldiniz ve hoş gördünüz her zamanki gibi. Evet, bugün güzel bir testnet var menüde. Hemen ona geçmeden önce kamu spotunu başta vereyim. Yine istedim, kanala abone olmayı falan unutmayın. Carçurt, onları artık söylememe gerek yok ama ara ara da hatırlatmakta fayda oluyor. Ee, bu projeyle ilgili de dün videosunu yayınlamıştım zaten. Ee, şurada ne yaptım dersiniz. Bu projenin hala videosunu izlemeyen arkadaşlara bu proje, aslında ilk kısmı projeyi anlatıyorum. İkinci kısmında da e, kriptoya yeni girmiş insanlar için e, özellikle e, önemli olabilecek bir e, burada yaklaşık herhalde bir on on beş dakikalık ya da on dakikalık bir konuşma yaptım. Mutlaka bunu dinleyin. Halka sesleniş gibi bir konuşma ama örnekleriyle birlikte bu videoda da tekrar hatırlatıyorum. Daha da sizin için, yani yeni gelmiş arkadaşlar ya da eskilerden de e, tokatlanma manyağı olmuş arkadaşlar için de burada detayı anlattım. Kriptoda nasıl tokatlanıyorsunuz, nelere inanmalısınız, güvenmelisiniz kısmı burası için e, çok ideal bir kısım. İlk defa hani bir videoyu böldüm üç parçaya. Şu kısmı atlayın geçin ama burayı mutlaka izleyin. Ha, sonunda da çekiliş video, çekiliş var e, bu projeyle ilgili. Ha, ona da katılmak isterseniz burayı izleyebilirsiniz ama e, tabii ki bu bölme işlemlerini her seferinde maalesef yapamam. E, sadece bu videoya özel olsun diye, insanlara o bilgi ulaşsın diye açıkçası e, elimden gelen çabayı gösterdim. E, bu video burada duruyor. E, yaklaşık bir hafta on gün daha buralarda kalır bu video. Ondan sonra her e, kanala destek olan proje gibi bunu da e, katıla üye olan arkadaşlara özel olarak yayına alırım. E, şimdi gelelim o zaman e, işin özüne. Ne var bugün menüde? Evet arkadaşlar, bugün menüde güzel, yani e, bayağı uzun zamandır bu kadar e, güzel ve e, dokümantasyonel olarak iyi açıklanmış bir testnet görmemiştim. Mutlaka buna katılın diyeceğim bir testnet arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Bu testnet nereden çıktı? Bu testnet daha yeni, şimdi henüz e, Layer üçte gezinirken e, önüme çıktı arkadaşlar ve e, görür görmez dedim nedir bu, ne, ne yapılıyor, ne ediliyor diye bir bakayım dedim. E, ve hakikaten e, güzel bir testnet olmuş. E, Layer üçte de görevi de var. Hatta gelip buradan görevi yapıp işte X P'nizi falan da alabilirsiniz. Bu Layer üç videosu yapacağım bir tane daha. Daha henüz e, bir türlü ona kısmet olmadı ya da zaman olmadı diyelim. Dolayısıyla Layer üçte de paylaşılan bir testnet olduğu için değerli olabilir. E, zaten Base ağında olduğu için de e, bence katılın derim. Şimdi testnet'i zaten e, bu sayfayı da ben Layer üç sayfasını da koyarım. Burada da çok güzel anlatıyorlar tek tek neler yapmanız gerektiğini ama e, gelin ben size videolaştırılmış haliyle anlatayım. Proje ne derseniz, e, proje ne de, neymiş hakikaten ben bakmadan direkt testnet'i yaptım. Amacım testnet biliyorsunuz hepinizde olduğu gibi. Direkt bir Twitter'larından bakalım neymiş. The Public Square On-Chain Bonds and işte Ha, finans falan, e, bond, leverage, borç alma, verme falan, bond sağlama. Anladım yani finansal e, her zaman e, milyon tane olan siteden biri aslında. Ama Base ağında çıkacak belli ki. Şu ana kadar da otuz yedi K takipçisi var. Ha, Amerika'da bir iş ilanı falan da vermişler. O taraflardan bir yerden gelen bir proje büyük ihtimalle o zaman. E, katılın dursun derim. Yani tekrar ve tekrar söylüyorum bunu. Bu videonun içinde herhalde bir on kere daha söylerim. Şimdi gelelim bu projenin ana sayfası zaten burası, işte arkasında destekçileri falan filan e, buraya paylaşmışlar logo olarak. E, asıl bizim için önemli olan ne? Her zaman bu e, CryptoRank sitesini biliyorsunuz. Buraya gireriz, bir bakarız ne kadar yatırım toplamış falan filan. E, burada yatırım aldığı firmaları yazmışlar ama ne kadar bir kaynak toplandığı e, henüz bir statüs olarak e, yani üç e, Jul Temmuz'da, üç Temmuz'da e, bu firmalardan yatırım almış ama ne kadar olduğu belli değil arkadaşlar. E, burada zaten aşağı doğru indiğinizde de yazıyor e, aldığı yatırımlar. Yani yatırımlarını boş verin zaten bu testnet, hani gerçek parayla bir şey yapmıyorsunuz. Sonuç olarak ne yatırım alan projeler gördük, çöp çıktı. Ne e, hiç adı CryptoRank'a girmemiş projeler duyduk. E, suratımıza yüz dolar, iki yüz dolar, beş yüz dolar fırlattı. Ama hani bilin ki CryptoRank'ta da bir sayfası var. Belki buradaki bilgileri de güncellerler. Şimdi gelin e, testnet kısmına geçelim. Zaten şuradan launch testnet'e bastığınızda da gidiyor. Fakat ben zaten yanda açtım. E, oradan devam edelim. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar buraya? Hatta ben sayfamı da bir yenileyim. E, şurada yukarıda arkadaşlar e, cüzdan bağlama yeri var zaten, çok basit. Cüzdanı bağla diyorsunuz. İşte MetaMask'ınızı geliyorsunuz buraya bağlıyorsunuz. MetaMask'ınızı bağlar bağlamaz gördüğünüz gibi e, hangi ağda çalışıyormuş arkadaşlar? Base Sepolia ağı, yani testnet ağıdır bu. Gerçek para harcanmıyor. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. E, test, te, bir şeyi test ederken gerçek para harcamayız dostlar. Aklınızda olsun. E, sizde bu ağ yüklü değilse, ki bende yüklüydü normalde ama MetaMask'ı sıfırdan kurduğum için bunların hepsi gitti. Böyle sitelere bağlandıkça otomatik yüklüyor zaten. Bu siteye de cüzdanınızı bağlarsanız Base Sepolia ağını e, zaten yüklüyor. Daha sonra oraya alıyorsunuz ağınızı. Şimdi burada zaten ilk iş yapılması gereken diye buraya koymuşlar. E, Connect cüzdanı bağla demişler. Daha sonra ne demişler? Test tokenini al demişler. Ben aldım bunu, e, günde bir kere alabiliyorsunuz. Aldığım için ben de şu an hata veriyor ama size direkt zaten cüzdanınıza bu tokenler geliyor. E, ondan sonra ne diyor arkadaşlar? E, Explorer Plaza kısmı. Şimdi bu Explorer Plaza kısmına geldiğinizde burada bir Bond E T H var. Bir de işte, e, yani Ethereum borç veriyorsunuz. E, efendim leverage açıyorsunuz. Ne bu, Bitcoin? Bu da mı Ethereum? Bu da Ethereum. Evet, e, simgesinden belli. E, bu ikisi, bu iki işlemi yapabiliyorsunuz şu an. Bu iki işlemi her yaptığınızda da bakın şurada diyor ki e, puan kazanacaksınız. Yani bu testnette ne kadar işlem yaparsanız belli ki ona göre puan kazanacaksınız. E, burada da dokümanı okuyun diyor. Hatta ben dokümandan bahsetmişken direkt orayı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle güzel bir dokümanları var.
Şurada e, bakın puanlar ne işe yarar? P P demişler adında, Plaza Points diye. Buraya geldiğinizde arkadaşlar nasıl puan alırsınız? İşte efendime söyleyeyim, e, günlük neyi yaparak kaç puan kazanırsınız? Onları işte sosyal medyaları takip ederseniz yüzde on e, ekstra e, puan kazanıyorsunuz. Burada hepsini yazmışlar. Bunları da göstereceğim. E, daha sonra diyorlar ki işte e, burada yarışma kazanırsanız yüz puan falan filan. Yani e, adamlar o kadar güzel yazmışlar ki e, mis gibi, hani Türkçe'ye çevirip kendiniz okursanız her şeyini anlarsınız zaten. E, finalde de arkadaşlar topladığınız puanlar neye yarıyor? Burada gördüğünüz gibi leveller var. sekiz tane level var. Burada da ödüller var yanlarında. E, ödüllere göre N F T gibi bir şey verecekler büyük ihtimalle. E, tabii ki burada amaç e, en yüksek N F T'ye gelmek. E, şu an sekiz gözüküyor. Belki yarın öbür gün buraya da hani testnet'i geliştirip eklerlerse e, şu an anlattığımdan daha farklı. Yani üç hafta sonra izleyen arkadaş başka bir şey görüyor olabilir. Yanlış anlamayın ama bugünün sisteminde şu an e, bu puanlara ihtiyacınız var. Bu puanları da dediğim gibi e, siteden işlem yaparak kazanıyorsunuz. Ya da işte sosyal medyalarını takip ederek vesaire. Hadi gelin tekrar geri dönelim. Yani doküman burada. Gerçi videonun altına ben biliyorsunuz her zaman bütün linkleri koyan bir insanım, yine koyarım. Şimdi buraya geldiniz, ne yaptınız? Size zaten e, şurada Buy Bond E T H butonu açık olacak. E, şurada bana üç dolar mı ne göndermişti büyük ihtimalle. üç dolar o faucet'i, bakın şuradan test tokenine tıklayayım tekrar. Tabii şu an vermiyor. Ben bir örnek olarak kendim bir tane yapmıştım sıfır bir olarak. Ama gelin buradan birlikte yapalım. İşte ne, ne yapalım? iki, tamam. iki dolarlık diyorum ki Bond E T H al diyorum kardeşim. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Klasik işler zaten, cüzdanınızdan, MetaMask'ınızdan izin veriyorsunuz. Tabii bunu hangi ağda yapıyorsunuz? Base Sepolia ağında. Ee, şurada yukarıda bak görüyorsun kardeşim. Base Sepolia ağı. Gerçek para değil bunlar. Test tokenleriyle test işlemleri yapıyoruz. E, bazen bunu insanlar çok karıştırıyor çünkü aa hocam ben de cüzdanımda beş yüz dolar gözüküyor falan, bir bakıyoruz ki aslında test tokeni e, para etmeyen bir tokendir. E, geliyorsunuz onayı verdikten sonra, daha, daha deminki onayı verdikten sonra bir de ikinci kez bir onay daha veriyorsunuz ve transaction successful dedi arkadaşlar. E, bunlardan gördüğünüz gibi yanda yazıyor. Each interaction, yani her e, işleminiz sekiz puan diyor. Şimdi ne yapıyorum? Şu My Plaza'ya geri dönüyorum. Tekrar şu Explore e, Plaza'ya geliyorum. Şimdi bunu yaptım. Ne var? Şimdi leverage kısmı var. Yine geliyorum burada, e, bundan da elimde bu kadar varmış. Gel kardeşim diyorum. Bundan da bir iki, iki dolarcık çak diyorum. E, geliyorum buradan buna da izin veriyorum. Hop diyorum, hop diyorum. Önce tabii imzayı veriyorsunuz, onayı veriyorsunuz. Şimdi bir kere daha gelecek. Evet, bunu da onaylıyorum. Bu işlemi de yapıyorum. Puan alıyorum. Gördüğünüz gibi puan kasması çok zor değil. Tabii sekiz sekiz yani bin beş yüze kadar yol var.
E, şimdi ne var arkadaşlar? E, Join e, Plaza Community diyor zaten. Burada işte Discord'u vesaire onları nereden katılacağınızı göstereceğim e, arkadaşlar birazdan. E, sonra ne var? Burada işte referans kısmı varmış. Neymiş? Ha, referansınızı direkt buralarda paylaştırıyor. Anladım. Başka şu an için yapılacak ne var? E, şurada points, bakın bu dashboard ana ekran. Şurada points rewards kısmında ne varmış? E, efendime söyleyeyim. E, tabii ben bakın Farcaster hesabımı bağladığım için sıfır bir çarpan alıyorum. İşte Discord hesabımı bağladığım için sıfır bir çarpan al- alıyorum. Efendime söyleyeyim, Twitter'ı bağladığım için, maili bağladığım için. Ha, bu dört puan dört puan diyor. Bunları günlük veriyor o zaman. Anladım, okey. Ben orada sekiz yazıyor da e, tamam, dört leverage'dan alıyorsunuz. dört de bond kısmından alıyorsunuz. E, ben tabii ilk siteye girdiğimde bu işlemleri yaptığım için bana o zaman vermiş zaten. Zaten şurada yanında da zaman yazıyor. Şu an bir saat sonrası. Evet, ben ilk yaptığımda almışım bu puanları. Tekrar tekrar yapmanızın anlamı o zaman yok. Sadece günlük tekrar etmeniz gerekiyor benim anladığım kadarıyla. Çünkü puan daha fazla vermemiş. Evet, şu an sekiz puan diyor. Leaderboard kısmına gelirseniz e, ben şu an yüz on iki binci falansın diyor. Demek ki bu testnet yani, hatta şöyle bir, bir dakika Twitter'larına bir gidelim. Ne zaman başlamış? Ha, ta oha lan, yirmi dört Ekim. Lan niye o zaman bu kadar erken başlamışsa kardeşim, canım e, Layer <laughs> Layer üç'üm, sen niye bunu daha şimdi yayınlıyorsun bize? Ama olsun, nereden girersek girelim, sonuçta puan toplayacağız. E, neden derseniz e, son e, şurada hatta Points and Rewards kısmına geldiğinizde arkadaşlar e, bakın yanda claim tuşları şu an kapalı. Neden? İşte bende şu an elli puan yok. elli puan olmadığı için burayı alamıyorum. elli puanım olduğunda gelip bunu claim edebiliyor olacağım. Toplamda da aynı o dokümanda yazdığı gibi yine bin beş yüz tane e, şey bin beş yüz puanlık e, bir en fazla alabileceğiniz rol gözüküyor. E, sonuçta evet, bu N F T ya da bu rolü, Discord rolünü alana e, güzel bir hani airdrop yapma ihtimali olabilir eğer pro-, proje tutarsa ederse, attığı token değerli olursa. E, burada ne varmış? Rewards ıı, Guide dediği, tamam, token yarattığım için var. Bakın bir x day diyor. Hmm, belki şöyle de olabilir. Bunu ben üst üste yaptığım için e, buradaki çarpan sayısı da artabilir. Yani bir ilk gün yaptığım için dört veriyordur. İkinci gün yaptığımda dört nokta bir verir falan. Dokümanda yazıyordur da sonuçta onları okumakla uğraşmak yerine testnet'i yapmak daha kolay. O yüzden ben de onu tercih ediyorum genelde. Discord boost'umu almışım. Game'inde bir şeyim yok falan falan filan. Her neyse. Ha, şurada referans kısmı varmış arkadaşlar. Yine klasik referansa tabii getirirseniz e, ne yazıyor? Ekstra puanlar, ekstra, ekstra aktiviteler. E, herhalde evet. Future season by referring them. E, bir daha okuyayım şurayı da. Your friends aktivitesi, yani friends'in aktivitesinden sen de kazanıyorsun diyor ama e, gelen arkadaşa veriyor mu onu anlamadım. E, ama yani büyük ihtimalle katılım yaparsanız, ben e, Layer üç üzerinden gittim. E, Layer üç üzerinden gittiğim için herhangi bir e, referans kodu kullanarak gitmemiş oldum. O yüzden şu an aldığım puan sekiz. Yarın siz denersiniz. Ben zaten şu linki paylaşırım. E, hani boşa gitmeyin, en azından benim linki kullanın. E, birlikte kazanmaya devam edelim. Başka ne varmış burada? Discord, Telegram falan filan. Yani şu an için bu testnette yapılacak şeyler çok basit şeyler. Burada açık olan butonlar zaten yapılacak şeyler dostlar. Testnet'in kolaylığı bu. E, fakat başka ne var derseniz yapmanızı mutlaka gereken şey arkadaşlar, hemen onu da göstereyim. Nerede lan bunların o şey sayfası vardı? Burada mıydı o? Heh, şu Guild sayfası bakın arkadaşlar. E, görevin biri, yani Layer üçteki görevin biri de bu. E, Guild sayfasına git diyor. Çarpanlarını al diyor. Şimdi Guild sayfasına geldiğinizde, şimdi ben şuradan e, yine cüzdanımla Guild. Guild de nedir arkadaşlar? Aslında görev yaptığınız bir yerdir. İşte Galxe gibi, Layer üç gibi, Interact gibi görev yapılan bir yerdir. Evet, buraya bağlandığınızda hesabınızla, tabii ki bu e, Guild'de işte Discord'unuzu bağlıyorsunuz, Twitter'ınızı, mailinizi, Farcaster hesabınız varsa onların hepsini bağlıyorsunuz. Daha sonra burada arkadaşlar roller var. Bakın Discord'larına katıldığınızda, adamların Discord'larına katıldığınızda zaten size Citizen rolü veriyorlar. Otomatik şu görevi yapmış oluyorsunuz ve e, point çarpanı diyor, gördüğünüz gibi yüzde on e, ekstra daha fazla puan kazanıyorsunuz. Çok basit, hani Discord'a git, e, şu görevi gel buradan onaylat, e, yüzde on daha fazla al. Bunu geçtim. Twitter'dan takip et artık, hani bunu anlatmaya bile gerek yok. Buna da yüzde on veriyor zaten. Dolayısıyla bunu da yapın. Etti yüzde yirmi. E, buraya zaten Guild'e bir mail hesabı bağlıyorsunuz. Dolayısıyla bir e, geçerli mail adresiyle buraya katıldıysanız e, otomatik şu yüzde onu da alıyorsunuz. Etti mi size yüzde otuz? E, bir de Farcaster. Farcaster'la ilgili ben hiç video yaptım mı ya? Bende var Farcaster. E, paralı bir e, Twitter gibi düşünebilirsiniz. Yapmış mıyım Farcaster'la ilgili bir video? Yapmamış mıyım? Yapmamışım galiba. Evet, Farcaster'la ilgili bir şey yok. Herhalde paralı diye herkes yapmaz diye ben bununla ilgili bir şey yapmadım ama Farcaster'ı da size şöyle göstereyim. Ee, şuradan e, geliyorsunuz arkadaşlar. E, takip et kısmı var. Unfollow, follow. Tabii bu Farcaster yani Warcast aslında. Burada bir hesap oluşturmak için e, sizden ben üye olurken üç dört ay olmuştur buraya üye olalı. E, kaç dolardı? beş ya da altı dolarlık bir ücret kesiyorlar buraya. Bir yıllık abonelik ücreti gibi düşünün. Burası da aynı Twitter gibi aslında, hiçbir farkı yok. Yani Twitter'ın işte kripto versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Burada gelip tweet atıyorsunuz vesaire. Tabii burada Zora'lar var. Yani bütün projelerin burada genelde sayfası oluyor arkadaşlar. Ee, geleceğin hani Twitter'ın da kripto tarafı neresi derseniz bu Farcaster olacak. Ama paralı dediğim gibi üyeliği, bir yıllık üyeliği beş altı dolarlık bir MetaMask'tan ödeme yapıyorsunuz. Ee, bunun da linkini koyarım, hani eğer buraya girip ben kaydolurum, ben burayı da kullanırım derseniz ki buradan takip ederseniz e, karşılıklı takipleşiriz gördüğünüz gibi. E, herkesi takip eden herkesi ben takip ediyorum. E, buradaki adım da Crypto Escobar diye e, kayıtlı buradaki hesabımda. Zaten bütün Twitter'da paylaştıklarımı aç-, burada da paylaşıyorum aslında. Her neyse, burayı da göstermiş olayım en azından size. Nerede kaldı bunların? Heh, şey kısmı, Guild sayfası da burada.
Bunu da alırsanız etti mi size bir yüzde on daha, bir, iki, üç, dört, yüzde kırk daha fazla puan almış oluyorsunuz. Hepsini böyle yeşil olarak tikletmeniz gerekiyor arkadaşlar yanında. Ha, bir de burada Mint Guild Pin diyor. Bu Guild'in kendi e, verdiği bir şey. Gelip e, bu projenin şu e, şeyini alabilirsiniz, badge'ini. Ben alıyorum genelde böyle testnetlerde falan filan. Bazen çünkü testnetler diyor ki hani Guild'de e, senin badge'in varsa eğer e, sana ekstra token veriyorum diyebiliyorlar ama çok yüzdesi düşük bir ihtimal bu. Genelde yüzde on, yüzde yirmi proje buna bakıyor. E, bunun da ortalama değeri şu an sıfır sıfır dört, yani bir buçuk iki dolar civarı falan. E, bunu mint etmenin e, değeri. E, zorunluluk var mı derseniz yok ama ben dediğim gibi e, kaçırmamak açısından öyle bir şey olursa diye gelip bunu mintliyorum arkadaşlar. Burada da mintledim e, Plaza Finance için. E, bu testnet'i mutlaka yapın, mutlaka katılın derim. Yani gördüğünüz gibi zaten basit işlemler var ve bunu da günlük yapılacaklar listenize ekleyip günlük gelip sadece şu Explore kısmından gelip şu işlemleri yapın arkadaşlar. Çok zor değil. İki tane işlem var zaten. Ha, belki yarın öbür gün e, ne derler, değişir orası. E, bir, birkaç görev daha eklerler falan. Şuralarda ne varmış? Şunlara da bakalım hani. Bunlar zaten aynı şeyler değil mi? Aynı şeyler, aynı yerler. Büyük ihtimalle tabii benim kilitlediğim bond falan diyor. Sell yapsam falan kardeşim bir şey veriyor musun? Mesela on dört diyorsun ya, al bir tanesini ben bir withdraw yapsam. Hani ekstra bir puan veriyor musun? Tamam, bir tane okey, onayla. Sonra bir onay daha vereyim bakayım. Kabul edecek mi ekstradan bir? E, tabii bu e, test ağları biraz yavaş oluyor. Bakın Base Sepelio ağı daha öbür işlem bitmedi. O yüzden şu an meşgul diyor ama ben bunu onaylaya basayım, o yapar zaten arkada. E, test tokenlerini günlük veriyor. Dediğim gibi tamam, transaction successful dedi. Gel bakayım, geri verdim mi lan puan muan bir şey. My Plaza'ya geleyim. Ee, aa on üç nokta altı mı oldu puanım? Aa güzel. Orada da işlem yaptıkça veriyor musun? Okey dostlar, o zaman sitedeki bütün butonları kullanın. Tekrar aldığımda vereceğim ulan. O zaman dur bakayım. Şöyle bir, bir daha alayım. Aynı işlemi yapınca vermiyor. Farklı işlemler yapınca veriyor. Şu yukarıdaki butonlara da bakın o zaman. Oğlum sana onay verdim ya ben. otuz kere daha onay isteme artık. Geri zekalı mısınız? Şunu yapın ya. Allah Allah. Dur bakalım bir değişecek mi dostlar? Ben videonun başında bir puan bir kere veriyor günde dedim ama veriyorsa zaten yardırıp o puanları bir anda alırsınız. Yok, şu an on üç nokta altıda kaldı yine. O zaman portfolyo kısmında, e, dokunmadığım buton var mı? Bir de buradan bir sell yapalım. Bunu satmamıştık. Gel bakayım sıfır nokta sıfır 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 bir. Sat kardeşim bunu da. on üç nokta altı unutmayın dostlar. Belki de bu sosyal medyalardan vermiştir, onları bağladım diye. Ben de boşuna gaza geliyor olabilirim ama bir deneyelim. E, şu an artar artarsa anlarız. Yalnız bu ikili doğrulama, yani iki kere onay verme sistemi, yani yapmayın şunu artık, şunu bir geliştirin be kardeşim. Aa evet, bakın bundan da verdi direkt on dokuz nokta iki oldu. Peki aynısını bir kere daha yapsam, Gel kardeşim. Şuradan yine bir sell diyelim. Yine bir tane sallayalım sana. Bakın her sell yaptığımda o puan artıyor mu? Ee, onayla. Hayret bak lan bu sefer iki kere istemedin. Bence bunları birer kez yaptığınızda yok. Bakın bu sefer olmadı. Evet. Her butonu birer kez kullandığınızda puan veriyor. Ee, günde birer kez demek ki on dokuz puan dediğine göre daha da arttı. Yani başka kaldı mı lan? Seni sell yaptık. Buy yaptık mı lan? Buy da yaptık ya. Seni sell de yaptık. Buy da yaptık. Okey. Yani siz de kurcalayın dostlar. Hani belki daha fazla puan alabileceğiniz butonları da bulabilirsiniz. Ben hani video uzamasın diye e, burada size de gösteriyorum. on dokuz puan. E, zaten hızlı hızlı böyle olursa yani şu leaderboard kısmında e, değil şu points kısmında e, elli, yüz, yüz elli artık nereye kadar ulaşabilirseniz günlük yaptıktan sonra e, bence şuradan en azından e, finale ulaşamasak da şuraları falan alırız gibi duruyor. O halde e, ha, videoyu bitirmeden önce bir ikinci proje daha var. Onu da göstereyim. E, biliyorsunuz kripto hızlı, buna ayrı ayrı video çekmek istemiyorum. E, bu proje ne derseniz aslında çok basit yine. E, şöyle bir OneFootball Club. Yani bu OneFootball Club aslında arkadaşlar ne derseniz, yani ben niye bunu şu an <clears throat> önemsediğimi, önemsediğimi e, düşünürseniz, ben şimdi bu OneFootball bir uygulamadır arkadaşlar. Android telefonda ben işte futbol üzerine e, skorları bulmak, efendim işte haberler ne var futbolla ilgili vesaire, onlara, yani sade futbol da değil başka şeyler üzerine de bilgiler geliyor da ama daha çok futbol haberleri vesaire var. Her neyse bu application'ı ben zaten e, kendi telefonumda neredeyse üç dört yıldır falan kullanıyorum. Bu adamlar yani e, hayret hiç görmedim. E, bunlar da kriptoya bulaşmışlar. Zaten kendi normal OneFootball'un kendi takipçisini görüyorsunuz. iki yüz yirmi iki K takipçisi var. E, şuraya da tıkladığınızda bunların kripto tarafı ile ilgili de böyle bir sayfa oluşturmuşlar. Burada da iki yüz kırk K takipçisi var. Aa, Plaza Finance de burayı takip ediyormuş. Base de burayı takip ediyor. Alan daha demin <laughs> yaptığımız testnet bile burayı takip ediyor. E, kim var işte anim, e, arkasında OneFootball var. Animoca Brands var. Yani daha ne olsun, Base var e, demişler buraya, e, etiketlemişler. E, ne yapılabiliyor de, derseniz bunların kripto tarafı ile ilgili şöyle bir şey var arkadaşlar. Çok basit. <clears throat> Geliyorsunuz, bunun hatta ikinci sezonu başlamış. Biri bitmiş büyük ihtimalle, ikinci sezon başlamış. Ee, burada klasik e, sosyal medya görevleri var. Şuradan yukarıdan cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Buradan da gelip kripto işte follow diyor. O görevi yapıyorsunuz. üç yüz top kazanıyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz üç yüz top. Ee, şu Twitter, hatta onu da göstereyim. Şöyle gidiyorsunuz sayfasına, hop verify ediyorsunuz. Ah, bir üç yüz daha attı bana. Ha, buralara yeni görevler gelir gelmez onları bilemem. Burayı takip edersiniz. Referans sistemi var. Bunda da yine işte referanstan üye olursanız on beş top veriyor size. Ee, bana da yirmi beş veriyor. İşte karşılıklı win-win ayarlamışlar. Mantıklı, böyle olmalı zaten. Ee, bütün referans sistemleri tek taraflı çalışmamalı. Şu leaderboard kısmına geldiğinizde de şu an tabii bir ranking falan ya da sıralama gözükmüyor ama yani bu projeyi de dediğim gibi ekleyin e, tarayıcıya. Ara ara girip bakın bir şeyler eklemişler mi? Şu topları toplayın, bir airdrop falan olur, bir şey olur. Arkadaşlar Yani bu proje iyidir, e, güzeldir, hoşdur. Yani ben uzun zamandır e, futbola meraklı bir insanımdır. O yüzden e, şurayı biliyorum. Yani hatta application'ı da size göstereyim. Telefonunuzda belki varsa şu logodan tanırsınız. OneFootball diye ben bunu kullanıyorum açıkçası. E, buna da şaşırdım. Yeni duydum. E, hazır duymuşken de paylaşayım dedim. O halde tekrar nereye dönüyoruz? Sayfaya geri dönelim dostlar. E, kanala katılmayı, yani katıl kısmı başka bir şey de abone olmayı unutmayın dostlar. Ee, bir de beğeni atarsanız ki bu videoya da bir beğeninizi yine isterim. Ee, ayrıca hazır çekilişten bahsetmişken ben bir projede biliyorsunuz ne kazanmıştık, onun çekilişini yapacağımı söylemiştim. Neredeydi o? Ee, biliyorsunuz, e, biliyorsunuz da heh, şu e, Sion biliyorsunuz üç bin yedi yüz elli dolar, yani yedi yüz elli tane falan bana bir token vermişti. Ee, ilk çıktığı günlerde neredeyse beş bin altı bin dolarlara kadar gitti. Ben o günlerde hemen satmadım, borsaya çekme işlemleri falan filan sürdüğü için. Ee, dedim ki yani yüzde onunu zaten vereceğimi söylemiştim bu videoda da kazandığım şeyin. Ama e, borsaya çektim ettim daha yükselir diye beklerken tabii ki şu Bitcoin e, zaten bütün altcoin'ler düştü de e, bir yüzde otuz yüzde kırk düştü. E, dolayısıyla şu an iki buçuk üç dolarlara falan düştü. Yani altı, altıları falan görmüştü rahat. E, hala satmadım. Satmadığım için de herhangi bir çekiliş yapmıyorum. E, en yükseklere doğru satmak e, planım. O yüzden hem daha yani şu an satsam zaten iki bin mi ediyor? iki bin beş yüz dolar mı ne ediyor? Kanala yüzde onu dediğinizde iki yüz dolar iki yüz elli dolarlık çekiliş olması var. Bir de beş altı dolardayken yedi bin dolar ediyordu. O zaman yedi yüz dolarlık bir çekiliş yapmak var ki kendimi de düşünüyorum doğal olarak daha fazla kazanmak için. E, bunun da bilgisini burada hazır bu videoda da e, söyleyeyim. Çünkü burada söylemiştim çekiliş yapacağım diye. Hala satmadım. Sattığım gün e, merak etmeyin. Bunun da çekilişini yapacağım. Ama şu aralar satmayacağım. Yani beş doların altı, yani beş doların üstüne çıkmadığı sürece satmayacağım. Haberiniz olsun. Ee, tabii ki bir tavsiye falan değil. Kimseye gidin Sion falan alın demiyorum. Yine yanlış anlaşılmasın, öyle bir şeyler söylemiyorum. Sadece o verdiğim sözün de arkasında olduğumu hala bilmenizi isterim. Bir sıkıntı yok. Ee, şu aradan birkaç hafta geçti çünkü. Ee, ne oldu hoca falan diyen çıkabilir. Yani yazmasa bile aklından geçiyordur illa. Ee, öyle insanlar aramızda her zaman var. O halde dostlar bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.